Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomun konusu kaktüsler hakkında olacak. Kaktüsleri çoğaltmak istiyorsak arkadaşlar ufak kaktüslere, bitkiye ufak dokunuşlar yapabiliriz. Görmüş olduğunuz o kaktüsümün üst kısmında hafif hafif boyalar mevcut arkadaşlar. Bu minimal olan boyalar su bazlı boya. Sizler de kaktüslerin üstüne bu boyalardan koyarak minimal kaktüse zarar vermeyecek şekilde bu şekilde dört bir yanından yeni yavruların çıkmasını sağlayabilirsiniz ve bakın gördüğünüz gibi bunlar bir tane iki tane değil. Bu aşamadan sonra kaktüsünüz bol miktarda yavru verecektir. Gördüğünüz gibi kaktüslerim çoğalıyor ve ufak olanları da göstereyim size. Büyüyorlar arkadaşlar. Nasıl bir ortamda bakacağımız konusunda arkadaşlar sizler de çok fazla su vermeyebilirsiniz ama kaktüsün hafif hafif toprağının çatlamaya başladıktan sonra minik minik sulamalarda üst kısımlarını nemlendirme işleminde bulunabilirsiniz. Ayrıca kaktüslere ışığı seviyorlar. Yakıcı güneş altında tuttuğunuz takdirde o kaktüse zarar verebiliyorsunuz şu kısımda gördüğünüz gibi. Bunun için yapmanız gereken kaktüs sıcağı seviyor. Çok yakıcı sıcağın altında kaldığı zaman bir zarar görüyor. Bunun için de kaktüs belli saatlerde güneşin altında kalması ve belli saatlerde de dinlenmesi daha mantıklı geliyor. Ben bu şekilde bakıyorum. Ve susuz muhakkak bırakmamalısınız. Ve besleyici gıda olarak da yaptığım en önemli şeylerden birisi de aynı zamanda bakmış olduğum orkidelerin sulama suyundan çıkan ve içinde gübre bulunan suyla suluyorum. Bu gübreden sonra gözle görülür şekilde kaktüslerde bir büyüme meydana geliyor. Sizler de bu yöntemi kullanabilirsiniz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.